Selamlar arkadaşlar, ben HEKSPEYN, kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Daha önce hiçbir klavye alırken zorlandığınız oldu mu? Yani tam boyut mu alsam, TKL mi alsam, mini mi alsam ve birçok da switch rengi bulunuyor. Sarı, kırmızı, mavi, yeşil, şeffaf, siyah, beyaz, kahverengi. Adamlar birçok switch rengi yapmış ve hepsinin de ayrı bir özelliği var dostlarım. İşte bunları hiç merak ettiniz mi? Ben sizler için araştırdım, derledim ve bugün kafanızı rahat ettireceğim. O halde videomuza geçelim. Bu arada videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın dostlarım. Like atarsanız YouTube algoritması bizim videomuzu beğendiğiniz için biraz daha öne taşıyor dostlarım. Aynı zamanda bu videonun sponsoru olan Trendfone'a teşekkür ediyorum. Bizlere bir klavye yolladılar. Onun da avantaj ve dezavantajlarını hiç çekinmeden sayacağız. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Klavyede en önemli husus boyuttur arkadaşlar. Hangi boyut almak istediğinizi önceden belirlemektir. Genellikle masa tipine göre seçmek ya da numpad kullanıp kullanmamanıza göre seçmek daha doğru olacaktır. Mesela dar bir masanız var. Burada TKL ve mini seçmek büyük avantaj sağlayacaktır. Çünkü tam boyut bir klavye seçerseniz arkadaşlar, mouse'unuz sürekli tam boyut olduğu için numpad kısmına değeceğinden dolayı sizin için daha kötü sonuçlar doğuracaktır. O zaman bu videoda ufak dar bir masayı ele aldık. Bu şekilde devam edelim. Tam boyut klavyeyi eliyoruz. TKL ve mini klavye olarak devam ediyoruz dostlar. TKL klavye ve mini klavye arasında F ve yön tuşları farkı var. Mini klavye kullanırken en çok Fn tuşu ile kombinasyon yapıyorsunuz. Mesela Fn artı F2 ve Fn del gibi kombinasyonlar kullanıyorsunuz arkadaşlar. Bu kombinasyonları öğrendiğiniz takdirde mini kullanmak daha mantıklı. Çünkü video başında da dediğim gibi masamız dar bir masa olarak belirledik. Şimdi boyut işini hallettik. Geriye anahtar renklerinin ne anlama geldiği kaldı. En popüler ve çoğunlukla karşılaşacağınız iki anahtar rengi var. Bunlar kırmızı ve mavi anahtarlar. En başta söyleyeyim, en favori anahtar rengim kırmızıdır. O zaman kırmızı anahtarın avantaj ve dezavantajlarına bakalım. Birinci avantajı, daha hızlı tepki süresi vermesi. Çünkü daha az dirence sahiptir. Bu da basımdan sonra daha hızlı bir geri dönüş sağlar. İkinci avantajı, sessiz olması. Kırmızı anahtarlar diğer tüm anahtar türlerine göre daha sessizdir. Bu da hem sizi hem çevrenizi rahatsız etmez, ofis ve tüm evlere uygundur.
Üçüncü avantajı, kırmızı anahtarlar basımı aşırı yumuşaktır. Parmaklarınızı yormaz, tüy gibidir. Dördüncü avantajı, seri basım özelliği barındırır. Valorant ve CS oyuncularının ilk tercihidir. Zaten diğer tüm oyunlarda da gayet mantıklı bir tercihtir. Kırmızı anahtarın dezavantajları. Birinci dezavantajı, hata yapma riski fazla. Çünkü geri bildirim yoktur. Bu geri bildirime anahtarlarda liner deniyor. Bu yüzden kırmızı anahtarlarda hata yapma riski diğer anahtar renklerinden fazladır. İkinci dezavantajı, liner olayı yüzünden tecrübe gerektirir. Basım hissi tüy gibi olduğundan elinizi koyduğunuz yere dikkat etmek gerekiyor. Mesela LoL'de ultiyi boşa atabilirsiniz. Kırmızı anahtarlar oyun oynarken ve hızlı yazarken performans isteyen kullanıcılar için genellikle ilk tercihtir. Şimdi gelelim en popüler olan ikinci anahtar türüne. Mavi anahtarlar. Mavi anahtarların avantajları. Birinci avantajı. Mavi anahtarlar basıldığında belirgin bir tıklama hissi verir. Böylece kullanıcılara dokunsal geri bildirim sağlar. İkinci avantajı. Hızlı yanıt süresi. Mavi anahtarlar kırmızı anahtarlar kadar olmasa da hızlı bir tıklama performansı vardır. Geri bildirim olarak kırmızı anahtarlardan daha iyidir. Üçüncü avantajı. Klavye sesi sevenlerin ilk tercihidir. Daktilo gibi yazı yazmak isteyenler çoğunlukla tercih ediyorlar. Mavi anahtarların dezavantajları. Birinci dezavantajı. Ses seviyesinin yüksek olması ya da zamanla yaylardaki arızalar sebebi oyun odağınızı bozacak bir ses yapabilir. Ortak kullanım alanlarında karşı tarafı rahatsız edebilir. İkinci dezavantaj. Tam bir mikrofon düşmanı anahtardır kendisi. Özellikle Discord'da konuşurken arkadaşınız klavye sesinden epey rahatsız olabilir. Özellikle ses kasılan oyunlarda daha kötü sonuçlar doğuracaktır. Mavi anahtarlar genellikle yazma deneyimi ve taktil geri bildirim arayan kullanıcılar için kabul edilir. Alanları bunları bilerek alsınlar. Gelelim videoda gördüğünüz sarı anahtarlara. Bu anahtar modeli çok yaygın değil ama tavsiye ederim. Gelelim avantaj ve dezavantajlarına. Avantajları. Birinci avantajı. Sarı switchler genellikle 45 gram civarında bir aktüasyon kuvvetine sahiptir. Bu da tuşlara daha hafif dokunuşlarla tepki verebilmenizi sağlar. Uzun kullanımda sizi yormaz. İkinci avantajı. Tıpkı kırmızı switch gibi bu da sessiz bir türdür. Ofis ve eve uygundur. Üçüncü avantajı hızlı tepki süresi, metin yazımlarına uygun olması ve oyunlarda gayet orta yol olarak önümüze çıkar.
Dördüncü avantajı yumuşak ve lineer bir yapısı vardır. Basıldığında düzgün şekilde aşağı yukarı doğru iner. Herhangi bir tıkırıklık ve sertlik olmadan lineer hissiyatı sağlar. Alışılması kolay bir anahtar modelidir. Sarı anahtar dezavantajları. Birinci dezavantajı taktiksel geri bildirim eksikliği, basım anında tık sesi olmadığından bir dezavantaj olarak belki görülebilir. Sarı switch lineer yapısı, sessiz olması, çevreye rahatsızlık vermemesi ve çok az dezavantajı bulunan orta yol bir anahtar modelidir. Bu videoda yeşil, siyah, kahverengi, beyaz, optik ve birçok renkte anahtar modelini anlatmak isterdim. Ama video çok uzun olur diye bir sonraki klavye inceleme videolarımda bu renklerin tamamını anlatacağım dostlarım. Bu videoda LEAVEN K620 sarı, kırmızı, mavi anahtarları deneme imkanı veriyor. Zaten zamanla anahtarları söküp yeni anahtar takma imkanınız da var. Oradan kendiniz sarı mı, kırmızı mı yoksa mavi anahtar mı kendiniz seçip daha sonra satın alabilirsiniz. Bu klavye tuşları çıkartılabilir olduğu için hot swap olarak da biliniyor dostlarım. Ekstra klavyeye yazım tokluğu hissi vermek isteyenler için altına klavye katmanı yapma imkanı da var. YouTube'da klavye katmanı tokluk sesi nasıl yapılır diye araştırırsanız detaylı anlatımını yapan kişiler var. Bu klavye modelini kendine kişileştiren insanlar var. YouTube üzerinden izlemenizi tavsiye ederim. Bu videonun sponsoru olan Trendfone'a teşekkür ediyorum. Özellikle LEAVEN K620 modelini ucuza tedarik ediyorlar. Trendfone mağazasından birçok klavye modeli bulunuyor. Yine zamanla klavye anahtarlarınızı değiştirmek isterseniz yine buradan satın alabilirsiniz. Eğer ben mini klavye çok sevmedim, TKL olsa iyi olurdu diyorsanız LEAVEN K550 87 tuşlu modeli de mevcut. Aşağıya hepsinin linkini bırakacağım dostlarım. Peki tuşları öğrendik. Bu klavyeden başka ne artısı var? Birinci avantajı, fiyatı ucuz. Çoğu mekanik klavye 1000 TL üstü. Bu ise 880 lira arkadaşlar. İkinci avantajı, birçok popüler markanın bile vermediği temizleme kiti ve tuş çıkartma aparatları. Üçüncü avantajı, kompakt, güzel bir görünüm ve ekstra tuş deneyiminize izin vermesi. Gelelim LEAVEN K620'nin dezavantajına. Kutusunda belirttiği RGB ışık tamamıyla 7 renk gökkuşağı değildir. Yan tarafında rainbow sabit değişmeyen bir ışık mevcut. Klavyenin ana ışığı yeterli ama 4 bölge sabit. Sadece geçiş efektleri bulunan turuncu, açık mavi, yeşil ve pembe renkler tercih etmişler. Aynı zamanda 10-15 tane de geçiş efekti bulunuyor dostlarım. Yani gidip de istediğiniz gibi full kırmızı ya da full sarı yapamazsınız. Dezavantaj olarak ışığını belirteyim. Bir de klavyelerde switch markası olayı var arkadaşlar. Genelde en popüler olan marka Cherry MX markasıdır. Aynı zamanda Razer, SteelSeries gibi büyük şirketlerin de kendi switch markaları var dostlarım.
Şimdi bunun kullandığı switch markası ne? Tam olarak LEAVEN K620'de belli değil dostlarım. Ama tuş ömrünü de aynı zamanda bilemiyoruz. 20 milyon da olabilir, 50 milyon da olabilir, 10 milyon da olabilir. Bu biraz da sizin kullanımınıza bağlı. Şimdi şöyle diyeceksiniz ya, bunun tuş markası belli değil, ben almak istemiyorum. Arkadaşlar 880 TL gibi bir fiyata getirip de size 61 tane Cherry MX tuşu hiç kimse, hiçbir marka vermez dostlarım. Gidip de membran bir klavye kullanmaktansa hot swap bir klavye almak, aynı zamanda mekanik bir klavye almak daha mantıklı dostlarım. Umarım bu videoda sizleri klavye switchleri hakkında bilgilendirmeyi başarmışımdır. Tamamını anlatmasam da bir sonraki videolarda tamamını anlatacağım dostlarım. Başka klavye inceleme videolarımız da olacak. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın. HEKSPEYN TV sunar.